Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammed Kökten, beraberindeki heyetle birlikte sanayi sitesi gezisine devam etti. Başkan adayı Kökten, esnaflara gösterdiği ilgiden dolayı teşekkür etti.
Fethiye Sanayisi'ndeyiz. Ziyaretleriniz devam ediyor. Güzel tepkiler var. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle herkese e, iyi haftalar diliyorum. Tüm esnaflarımıza hayırlı işler diliyorum. E, sanayideyiz. Sanayide dördüncü günümüz biliyorsunuz. Sanayide normalde belki bu kadar uzun sürmezdi ama sanayide o kadar çok bize bir ilgi ve alaka ve teveccüh oldu ki bundan dolayı çok mutluyuz. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. E, sanayiyle ilgili yeni sanayi projemiz özellikle kendileri tarafından çok e, aşırı istek ve arzuyla, beğeniyle karşılan, karşılaşıldı. Kendilerine tek tek ziyaret ediyoruz. Bizi inanın her gittiğimiz dükkanda oturmak istiyorlar, sohbet etmek istiyorlar, sıkıntılarını, dertlerini anlatmak istiyorlar. Ben tüm sanayi esnafımızın şu anda derdini biliyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte kendilerinin sorunlarını çözmek için canla başla çalışacağız arkadaşlar.